Merhabalar. Şimdi yavaş yavaş artık kalıp tasarımına geçiş yapalım. Şimdi üst grup ve alt grup olmak üzere oluşturmuştuk zaten. Kalıplarımız zaten üst grup ve alt gruptan oluşuyor. Bu şekilde çalışırlar. Şimdi burada isterseniz alt gruptan, isterseniz üst gruptan tasarıma başlayabilirsiniz. Ben genelde üst gruptan başlamayı tercih ediyorum. Önce zımbalarımı, erkek çeliklerimi oluşturacağım. Şimdi bakın burada baktığımız zaman üst grubumuza bakın şurada standart zımbalar kullanabiliriz. Yani herhangi bir kalıp kataloğundan bunları seçebiliriz. Ben Atay'ın kalıp market kataloğundan seçeceğim bunları. Bunlar standart zımbalarımız olacak. Burada bizim yan çakı olacak. Yan çakımız olacak. Buna kesme erkek çeliği diyebiliriz. Yani erkek kesme çeliği diyebiliriz. Bu şekilde aslında yine kesme çeliğimiz burada da var. Erkek kesme çeliği diyeceğiz buna da. Şimdi şöyle bir şey var bizim. Şu bakın bunlar hep delmedir. Bakın bunlar hep delme. Yan çakı da delme olarak geçer. Yani biz hani bir tane kesme boşluğu değeri bulmuştuk ya. Biz dişi çeliklerimize eğer delme zımbası varsa delmelerde bakın bu kısımlar bizim delmelerimiz. Yan çakı da delme olarak geçer. Delmelerde biz kesme boşluğunu dişi çeliğe veririz. Yani dişi tarafa veririz. Eğer bu şekilde bir çevre kesme varsa çevre kesmelerde de biz boşluğumuzu zımbalarımıza veririz. Yani erkek çeliklerimize veririz. Bakın burası önemli. Not alabilirsiniz bu kısmı. Tekrar söyleyeyim. Şöyle dik bakayım hatta. Bakın bunlar bizim delmelerimiz. Yan çakı da delme olarak geçer. Bu bizim çevre kesmemiz. Delmelerde ve yan çakılarda kesme boşluğu dişi çeliğe verilir. Çevre kesmelerde erkek çeliğe verilir. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Şimdi gelelim üst gruptan çalışmamıza başlayalım. Üst gruba geldim. Çift tıkladım. Sonra üst gruba tıklayıp içerisine ne ekleyeceğim ben artık? Bir tane part ekleyeceğim artık. Üst grubun içerisine geldim. Bir tane parça ekledim. Buna da evet dedim. Sonra geldim bunu şöyle gizledim. Üst grup içerisine girdim. Şöyle tıkladım tekrar. Üst gruba geldim. Şu partımı açtım. Şimdi burada sağ tık Properties dedim. Şimdi buraya neyi çizeceğim ben? Öncelikle şuradaki bakın standart zımbalarımı ben çizmek istiyorum. Bunlara mesela bu ikisi aynı olacak. Sadece bu farklı olacak. Bunun için ne diyeceğim ben buna? Delme zımbası 01.
Geldim bunu buraya yapıştırdım. OK dedim. Bakın delme zımbası 01'i şimdi çizeceğiz. Geldim buraya, çift tıkladım, artık çizim ortamına giriş yaptım. Şimdi üst gruptan çizmeye başlayacağım dediğim gibi. Yani üst tarafa çizeyim. Yani kalıbımı şöyle düşündüğümüz zaman bakın burada bizim sacımız vardı. Bunu açtığımız zaman bakın bu şekilde zaten gözükecek. Bunu dediğim gibi şu ekseni de kullanmak adına şöyle de konumlandırma yapma şansınız var. Bakın bu şekilde başlayabilirsiniz. Bu şekilde de başlayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi diğer taraftan da tutabilirsiniz bunu. Şu koordinatı da doğru bir şekilde sağlayabilmeniz için bakın bu şekilde ben tutacağım. Yani tasarımı bu şekilde yapacağım. Geldim saç parçamı gizledim. Ya da dediğim gibi bunu gelip şu kısımdan da tasarım yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu ters olacak. Yani buna göre bir, yani bunu göz önünde bulundurarak bir işlem yapmadım şu an. Çok bir önemi yok. Bu şekilde de tutabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde de tutma şansınız var. Ama dediğim gibi şu şekilde yapalım. Yani bu şekilde tasarımlarımızı yaptık. Gelelim biz bu şekilde ilerletelim tasarımı. Şimdi buradan öncelikle delme zımbası 01'i oluşturacağım. Yani 01 ilk delme zımbamı oluşturacağım. Bunun için geldim kalıbın üst tarafına bir tane çizim açtım. Şimdi öncelikle açmadan önce şöyle bir şey yapalım. Buradan geleceğim ben. Ölçüm komutunu aldım. Şuradan ölçelim. Şuradan bu kısımdan geldim seçtim. Bakın radüsüm 8. Yani çap 16'lık bir tane ne var burada? Zımbam var. Bu delme olduğu için boşluğu erkek zımbama vermeyeceğim. Boşluğu dişi çeliğime vereceğim. O yüzden çap 16 kullanabilirim yani burada. Aynı çapta kullanabilirim. Buradaki neyle bandımla aynı çapta kullanabilirim. Şimdi geldim buradan Atay Kalıp Market'e. Biraz aşağıya ineyim. Bakın burada benim zımbalarım var. Bakın silindir başlı düz ve kademeli zımbalar. Sayfa 39. Buna geldim. Bakın burada bunu görüyorsunuz zaten. Çap 16. Bunlar standarttır artık. Biz sipariş verirken bu zımbayı söyleyeceğiz. Çap 16'ya kafa çapımız 19 ve derinliğimiz 5. Mesela bunu gelip buraya çizeceğiz. Çünkü bu standart değerde standart bir zımba burada kullanacağız. Bunu göstermek istedim. Sonra gelelim tekrar kalıbımızın üst grubuna, üst tarafına çizim açalım. Nasıl çizeceğiz? Geldim projection aldım.
Şunu seçtim. Bunların geometrisini aldım bakın. Geldim buradan çıktım. Path dedim. OK dedim buna. Reverse direction. Üst grubu çiziyoruz çünkü. Şimdi buradan kaç milim yapacağız? Bu bizim için önemli. Şöyle geldiğimiz zaman Atay'a bakın. Bizim boylarımız var bakın. Genelde standart boylar olur. Yani 80 mm boyunda olur zımbalarımız. Ya da 71 ve 100 mm'lik boyları da vardır. Biz genel olarak ortalama olarak kullanılan 80 mm'lik bir boydur. Şimdi buradan geldim. Şimdi buradan bakın sacımızın alt kısmı var. Zımbanın da buradan geçmesi lazım. Genelde buradan 5 mm geçilir. Yani buradan sizin 5 mm aşağıya doğru geçmeniz lazım. Bakın üst tarafta çizdim ya ben. 2 mm boşluk var bir de. Şuradan mor kısmından ikinci tarafı açacağım mesela. 2 mm buradan geçtim. Alt taraftan da ne olması lazım? 5 mm geçmesi lazım. Yani buradan 7 mm dedim bakın. 7 mm yaparsam ne olacak? Şuradan dimension kalsın. 7 mm yaparsam buraya 5 mm gelmiş olacak. Şimdi ben buradan 7 mm yaptım ya. Boyunu da buradan 80 mm yapmam lazım. Yani buraya 73 yaparsam 80 mm zaten boyu zımbanın olmuş olacak. Okey dedim de bakın bu şekilde oldu. Kontrol amaçlı ölçelim bakın. Buradan buranın 5 mm olması lazım. Buradan da buranın 80 mm olması lazım. İlk iki zımbamı oluşturdum. Aslında bu bir tane zımba, iki tane üretilecek bundan. Yani iki tane gelecek sipariş bizden. İki tane sipariş edeceğiz bundan. Şimdi kafalarını oluşturalım. Kafa çapımız kaçtı? Bakın kafa çapımız çap 16'nın 19'du. 19'a 5 mm. Kafa kalınlığı var. 19'a 5 çizeceğim ben şimdi buraya. Geldim. Üst yüzeye bir tane çizim açtım. Şimdi buradan gelip şuradan project edebilirsiniz bunları. Şöyle geldim hatta buradan şuradan gelip yanlış yere tıkladık. Şunu seçtim. Bunu seçtim. Circle'ımı aldım. Çift tıkladım. Tam ortasını bulması için bakın bu işlemi yaptım ben. Geldim ortasını buldum. Geldim. Ortasını buldum. Sonra bunları sağ tık isolate dedim. Sağ tık neredeydi? Bakın burada isolate dedim. Sonra bunu construction element, yani referans eleman olarak bunu yapacağımı söyledim. Geldim buraya. Bu ölçümü, bu ölçümü yazdım. Kaçtı bunlar? 19, 19 mm girdim ve çıktım buradan. Path kısmına aldım. Reverse direction kaç milim? 5 mm içerisine gir dedim. Bakın bu şekilde zımbamı, delme zımbasını çizmiş oldum. Buradan da 5 mm bakın geçmemiz önemli. 5 mm en az geçin buradan. Şimdi bu zımbamı bitirdim. Delme zımbası 01 olarak. Tek tek yavaş yavaş çizeceğim. Yani delme zımbamı çizdim ya. Bir sonraki videoda da bakın buradaki zımbamı çizeceğim ben. Onun öncesinde bu zımbamızı bir renklendirelim. Geldim buna bakın. Tıkladım delme zımbasına. Part kısmında. Şimdi bunlar standart olduğu için bakın bunu standart bir renkte boyayabiliriz genelde. Şöyle gelirsem şuradan geleyim mesela şu zımbama ya da part body kısmından da ben bunu renklendirebilirim. Part body kısmına geldim. Bakın burada hangi renk yapalım? Genelde standart malzemelerin renginde mesela şu renkte yapabilirim. Standart malzemeler olarak bunu ifade edebiliriz. Standart malzeme olduğunu ifade eder bu. Bunları artık ne söyleyeceğiz biz? Kalıp kataloglarından söyleyeceğiz. Bunu bu şekilde yaptık. Delme zımbası, ilk delme zımbamızı yaptık. Şöyle geleyim. En üst montajıma da çıktım. Zımbam bu şekilde. Bir sonraki videoda da ne yapalım? Diğer zımbamızı yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.